Aa, burada abucuyu varmış. Yiyeyim. Çok güzelmiş. Birazcık da gevşeyeceğim. Aa, karnım acıdı. <laughs> Anne, anne, karnım acıdı.
Ne olmuş kızım?
Anne, karnım acıdı. Abur cuburlar yedim.
<gasps> Aa, sen abur cubur mu yedin? Kızım, sanırım şu abur cuburlardan dolayı senin karnın ağrıyor. Şimdi doktoru arayalım mı? Gelsin senin karnına baksın. Muayene etsin. Bakalım ne varmış senin karnında. Tamam mı kızım?
Alo? Evet evet benim. <gasps> Aa, kızınız mı hastalanmış? Hemen hemen geliyorum. Tamam.
Merhaba, nasılsın? Senin adın neydi?
Benim adım Melis.
Oo, çok güzel bir adın varmış. Annen nerede peki?
Annem burada.
Hoş geldin doktor.
Teşekkür ederim. Evet, ben Melis'i kontrol etmeye gelmişim. Bakalım karnında hangi mikroplar, hangi abur cuburları yemiş ki böyle olmuş. <laughs>
Bir de bundan yedim, bir de bundan, bir de bundan.
Evet. Hadi bakalım. Bak, kalp ateşine. Getir bakalım. Çok çok mu abur cubur yedin?
Ay. Ağzını aç bakalım. Evet, tamam, tamam. Evet. Hadi bakalım. Ayağını getir bakalım. Acıdı mı? Kulağınıza bakalım. Kulağınızda bir sorun yok. Şimdi bakalım ne kadar ateşim varmış. Aa, sizin çok ateşiniz varmış. Ellerinizi getirin bakayım. Belki hem de elleriniz kirli abur cubur yemişsiniz. Evet, tam da dediğim gibi elleriniz kirli abur cubur yemişsiniz. Abur cubur yedin. Bence çok abur cubur yedin. Çok abur cubur yemek kendini hasta eder. Abur cubur iyi bir şey değil. Tamam mı? Bir daha yemeyeceksin. Tamam mı? İğne zamanı. Aç bakalım kolunu. Korkma, tamam mı? Az acıyacak, tamam mı? Yapıştırıcı yapıştıralım. Kapatalım. Şimdi sana bir ilaç vereceğim. Her gün bir kaşık ilaçtan içeceksin, tamam mı? Aferin sana. Şimdi ben bunu kapatıyorum. Aferin. O senin olman için şimdi araştırayım bakayım hangi ilacı sana vereceğim. Evet. İlaç da benim çantamda. Bu bir kapsül. Bunu yiyeceksin her gün. Sonra sana bir tane şurup da getireceğim. O çilek tadı ve muz. Sana iyi gelir, tamam mı? Bu hapı da önce birazcık su içeceksin. Sonra hapı ağzına atacaksın. Bir daha su içeceksin, tamam mı? Bak, sana ilaç getirdim. Karıştıralım, karıştıralım. İç bakalım. Aferin sana. Güzel mi tadı? Çilekli mi? Aferin sana. Aa, bu tatlılığına bak. Çok güzel, bu senin mi? Aferin sana.
Evet. Güzel güzel iç. Evet, ben size şimdi bir tane büyük ilaç getireceğim. Her gün ondan bir kaşık için.
Tamam doktor. Çok teşekkür ederim.
Şimdi su içine döktüm ki rahatça içebilirsin.
Tamam. Çok teşekkür ederiz doktor.
Rica ederim. Evet Melis'ciğim, sana bir şey söyleyeceğim. Bu söylediğimi hiçbir zaman unutma. Bak, abur cuburların içinde çok zararlı bir şey var ki çocuklara çok çok zararlı. Çok yemeyeceksin, yoksa bugün gibi böyle hastalanırsın. Tamam mı güzelim? Şimdi o abur cuburların yerinde sebzeler, meyveler. Sen çilek sever misin?
Hı hı.
Evet. Muz? Evet. O ikisini seviyorsan aferin sana.
Ye.
Bir daha abur cubur yeme. Tamam mı? Her zaman Melis yine böyle gibi hastalanırsa bizi arayabilirsiniz.
Tamam. Teşekkürler doktor.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.